Çıkrık kolu bir tam tur döndüğünde çemberin çevresi kadar yol alır. Kol bir tam tur döndüğünde silindir de bir tam tur döner. İp silindire dolanır ve yük silindirin çevresi kadar yol alır. Bir tam turda yükün aldığı yol kolun aldığı yoldan azdır demiş. Evet, burada silindirin çevresi, burada kolun çevresi ne yapmış? Gösterilmiş. Buna göre çıkrıkla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Çıkrık kolunun uzunluğu artırılırsa yoldan kayıp miktarı da artar. Yani kolun uzunluğunun artması demek çocuklar, e, kuvvet kazancının artması demek. Kuvvetten kazanç artarsa aynı oranda yoldan kayıp miktarı da ne yapacaktır? Artacaktır. Daha kısa silindir kullanılıp ipin üst üste sarılması sağlanırsa kuvvet kazancı azalır. İp üst üste sarıldığı zaman çocuklar bu silindirin çevresi artıyor demektir. Yani bunun artması demek bizim kuvvet kazancımızın azalması demektir. O yüzden bu da doğrudur. Daha kalın bir silindir kullanılırsa yoldan kayıp miktarı artar demiş. Daha kalın bir silindir kullandığımız zaman ne olur? Bizim kuvvet kazancımız azalır. Kuvvet kazancımız azalırsa yoldan kayıp miktarımız ne olmuş olur? Azalmış olur aynı oranda. Burada artar demiş arkadaşlar. Nedir? Yanlıştır. Silindirin yarıçapı kolun yarıçapına eşit olursa yoldan kayıp miktarı da sıfır olur. Yani ikisi birbirine eşit olursa e, kuvvetten ve yoldan kazanç veya kayıp olmaz. O yüzden bu da nedir? Doğrudur. Cevabımız ne olur? C seçeneği olur. Bir kuyudan su çekmek için kullanılan iki farklı çıkrıkta yüklerin ve bu yükleri hareket ettirmek için uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri grafikte verilmiş bize. Grafiğe göre birinci ve ikinci çıkrık aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada bakacak olursak birinci çıkrığımızda e, uygulanan kuvvetimiz ne kadarmış? on iki Newton'muş. E, yükümüz ne kadarmış? on altı Newton'muş. Kuvvetimiz daha az olduğu için birinci çıkrıkta ne var arkadaşlar? Kuvvet kazancımız var. Kuvvet kazancımız olacak. İkinci çıkrıkta ikisi de eşit olduğu için burada kuvvet kazancımız e, yok. Yani kuvvet kazancı olmayacak. Şimdi bu çıkrıkta kuvvet kazancının olması e, buradaki e, kolun uzunluğuna bağlı. Burada kol uzun olacak. Burada kol e, birbiriyle eşit olacak arkadaşlar. E, burada kolun eşit olduğuna bakacak olursak burada var. Kolun eşit olduğu bir de burada var. Bu tarafa bakalım. E, burada nedir? Kol uzun olması lazım. Şu kolun uzun olması lazım. Evet, burada uzundur. Burada nedir? Kol e, diğerinden e, şuradaki silindirden daha kısadır. Bu olmaz arkadaşlar. O yüzden gördüğünüz gibi buradaki silindirin e, örnekleri burada olduğu gibi olacak. Ce- cevabımız B seçeneğindeki gibi olmalıdır.
Çıkrık kuvvet kolunun e, yük kolundan büyük olması nedeniyle kuvvetten kazanç sağlayan bir basit makinedir. E, Bocurgat e, ağır yükleri çekmek için manivela e, kolle döndürülen ve döndürüldükçe çekilen şeyin bağlı bulunduğu ipi kendi üzerine saran bir çıkrık. Günlük hayatta gemileri karaya yanaştırmakta kullanılır diyor. E, buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. E, Bocurgat iş kolaylığı sağlar mı? Evet sağlar arkadaşlar. Çünkü bir çıkrık olduğu için iş kolaylığı sağlar. Basit makinedir. Manivelanın uzunluğu arttıkça kuvvet kazancı azalır demiş. E, manivelanın e, uzunluğu arttığı zaman şurada gördüğünüz gibi e, ne olacaktır? Kuvvet kolu demektir zaten bu. Kuvvet kolu arttıkça e, ne olacaktır? İş e, kuvvet kazancı da artacaktır. Burada azalır demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Manivelanın uzunluğu yoldan kayıp miktarını etkiler mi? Etkiler. Çünkü kuvvet kazancını etkiler. Kuvvet kazancını etkilediği zaman da yoldan kayıp miktarını da etkileyecektir. Doğru. İpin sarıldığı kısım ince olursa yoldan kayıp artar. Evet, buradaki kısım ince olursa eğer e, o zaman e, daha fazla döneceğimiz için yoldan kayıp miktarı da artacaktır. Bu doğrudur. Ee, yanlış olan B, yani cevabımız B seçeneği olur. Safiye'nin bahçesinde bulunan kuyudan su çekebilmek için bir çıkrık düzeneği kurmayı planlıyor. Elinde bulunan malzemeler aşağıda gösterilmiştir diyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Kuyudan su çekerken en büyük e, kuvvet kazancını elde etmesi için iki ve dört parçaları kullanmalıdır demiş. Kuvvet kazancının en büyük olabilmesi için çocuklar e, şuradaki küçük silindirin en ince, e, büyük kolun da en büyük olması gerekir. Baktığımız zaman e, silindirin ince olan iki numara, e, koldan da uzun olan dört numara. Bunları kullanırsa en büyük kuvvet kazancını sağlar. Kuyudan su çekerken yoldan kaybın e, en az e, az olması için bir ve üç parçalarını kullanmalı demiş. Yoldan kaybın az olması da yani kuvvet kaybının e, az olması demek. Kuvvet kaybını azaltacak şeyler de nedir? E, buradaki e, şeyin e, sapın e, kısa olması, silindirin de geniş olması. Yani bir ile üçü ne yapması gerekir? Kullanması gerekir. Az öncekinin tam tersi olay. Bu parçalarla diyor çıkrıkla bir yükü kaldırmak için gereken kuvvetin büyüklüğünü bağlı olduğu faktörlerin neler olduğunu ispatlayabilir mi? Evet. Zaten e, çıkrıkta arkadaşlar kuvvet kazancını etkileyen faktörler iki tanedir. Birisi e, nedir? E, küçük silindirin yarıçapı. E, onu burada görüyoruz. Büyük silindir küçük silindirden buradan. E, birisi de e, diğer faktör de nedir? E, buradaki e, büyük silindirin yarıçapıdır. O da bunun ikisi de burada görülüyor. Yani bir ve iki ve üç ve dört e, nedir? E, bizim kuvvet kazancını e, etkileyen faktörler olarak ne yapabiliriz? Bunları gösterebiliriz. E, bir, iki, üç hepsi doğru olduğu için cevabımız D seçeneği olur.
Ömer özdeş iki tahta parçasının aynı miktarda saplanmış özdeş iki vidayı tornavidaları bastırmadan sadece döndürerek tahta parçalarının tamamen girmelerini sağlıyor. Tornavidalar bir tam tur döndüğünde vidalar da bir tam tur dönmekte ve tahtaya bir miktar girmektedir. Ömer vidaları çevirmek için tornavidaları yukarıda görüldüğü gibi iki farklı şekilde kullanıyor. Bu kullanım şekillerine göre açıklamalarından hangileri doğrudur bakalım. Şekil ikideki kullanımda şekil birdeki kullanıma göre kuvvet kazancı fazladır demiş. Doğrudur. Bakın buradaki e, kuvvet kolunun uzunluğu nedir? E, daha uzun. Buradaki kuvvet kolunun uzunluğu nedir? E, daha kısadır. O yüzden ikide daha fazla kuvvet kazancı var. Şekil ikideki kuvvet kolu şekil birdeki kuvvet kolundan e, küçük olduğundan dolayı demiş. Ha, tam tersi, bakın şekil ikideki kuvvet kolu nedir? Daha büyük olmaktadır. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Her iki durumda da işten kazanç sağlanmamıştır demiş. Evet, e, işten kazanç olmaz. E, burada kuvvetten kazanç olur ama işten kazanç olmaz arkadaşlar. O yüzden cevabımız bir ve üç, yani B seçeneği. Bir kol saatinde saniye ibresinin dönmesini e, sağlayan dişli çark üç numarayla gösterilmiş. bir numaralı dişli çark ile hareketi başlatıp iki num-, e, sırasıyla iki üç numaralı çarklarla aktarılmaktadır diyor. Üçüncü dişli çark ile saniye ibresi birbirine yapışıktır demiş. Bu kol saatinde saniye ibresi doğru yönde e, döndüğüne göre bir, iki, üç numaralı dişli çarkların dönme yönleri hangisidir diye sormuş. Hemen buradaki yöne baktığımız zaman saat yönü nedir? Burasıdır arkadaşlar. Bu şekilde döndüğüne göre e, bu ne olacaktır? E, ona tam ters yönde dönecektir. Çünkü böyle bu şekilde devam etmektedir. Böyle geldiği zaman bu, bu şekilde döner. Bu şekilde döndüğü zaman ne olacaktır? Bu da bu şekilde bir numarada böyle dönecektir. Yani şu şekilde dönecektir. Evet, şimdi bakalım bir numaranın e, dönme yönü nedir? E, sağa doğru olması gerekir. Şunlardan ikisinden birisi olabilir. iki numara onun tersi yönünde olacaktır. O da burada olabilir. üç numarada ne olacaktır? Yine aynı yönde olacaktır. bir ile üç. Evet, baktığımız zaman cevabımız ne olur? C seçeneği oluyor. Aşağıda etin kıyma haline getirilmesini sağlayan bir makinenin parçaları gösterilmiştir diyor. Makinenin çalışma şekli şöyledir. E, ağız kısmına bir et konur. E, iki kol çevrildiğinde kendine bitişik olan parçayı çevirir. Üçü. Bu parça üç e, eti ezip parçalayarak ileri doğru iter. Et uygulanan basınçla süzgecin e, deliklerinden kıyma haline çıkar demiş. Buna göre kıyma makinesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. E, çıkrığa benzer bir sistem içermektedir. Doğrudur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkrık sistemi vardır burada. üç numaralı parça vida ile benzer prensipte çalışır demiş. üç numaralı parça da nedir? E, vida ile aynıdır zaten. Vidadır. İşten kazanç sağlamaz demiş. Doğrudur. E, basit makineler işten kazanç sağlamaz. E, kolon tutma yerinin yedinin uzatılması kuvvet kazancını arttırır demiş. Yani şuranın uzatılması e, kuvvet kazancını arttırmaz arkadaşlar. Kuvvet kazancını arttıran şey nedir? E, iki numaranın uzatılmasıdır. Yani yedi numaranın değil. O yüzden bu yanlıştır. Cevabımız D seçeneği olur.
Bir basit makinede kuvvetin aldığı yol, yükün aldığı yoldan fazlaysa o basit makinede kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Enes tasarladığı çıkrık sistemiyle ağırlıkları kaldırmak istiyor. Enes e, kolu ok yönde e, çevirip aşağıdaki notları alıyor. Buna göre Enes'in notlarından hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Bakalım. E, kuvvetten kazanç sağladım demiş. Bu şekilde e, döndürdüğü zaman bu çıkrık sistemi olduğu için kuvvetten kazanç vardır arkadaşlar. Yoldan kayıp beklediğimden daha fazla oldu. Bunun nedeni de burada kullanılan e, hareketli makaradan dolayıdır. E, yük aşağı doğru hareket etti demiş. E, bunu çevirdiğimiz zaman yükün yukarı doğru gelmesi gerekir. Bu yanlıştır. E, işten kazanç olmadı demiş. Doğrudur. İşten kazanç olmaz zaten basit makinelerde. E, kesinlikle yanlış olan arkadaşlar üçtür. Yani yük aşağı doğru gitmez. Yük yukarı doğru gitmesi gerekir. O yüzden cevabımız C seçeneği.